Sevgili teraziler ve yükselen teraziler ve de ay teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bugün sizlerle neler yapacağız? Bu videoda Şubat 2021 ayı yorumunuzu yapacağız. Acaba bu ay neler yaşayabilirmişsiniz? Gündeminizde neler olabilirmiş? Nelere dikkat etmeliymişsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ben kartlarınızı karıştırırken hatırlatmak istediğim birkaç bir şey var. Tabii ki de sadece güneş burcunuzun yorumunuzu dinlemeniz yeterli olmayacaktır. Çünkü bunlar kişisel açılımlar değil maalesef. Kolektif açılımlar. O yüzden eğer vaktiniz varsa yükselen ve ay burcunuzun yorumunu dinlemenizi de şiddetle tavsiye ederim. Kanalımda onları da zaten bulabilirsiniz. Bir de bana ulaşmak isterseniz aşağıda Instagram adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmazsanız da ayrıca çok sevinirim. Bakalım teraziler ve yükselen teraziler ve de ay teraziler bu ay gündemlerine, 2021 Şubat ayı gündemlerine neleri alıyorlar? Şimdi önce Büyük Arkana'dan 3 tane kart alacağım ve esas gündeminize bakacağım. Ondan sonra da normal tarot kartlarımla detaylandırmalarını yapacağım tabii ki. Hemen bakalım. Evet. Sevgili teraziler bu ay birazcık sezgilerine güveniyor açıkçası. Şöyle yapalım. Siz de kartları rahatça görün. Mahkeme kartı geldi, ermiş kartı geldi ve ay kartı geldi. Öncelikle şunu söyleyebilirim. <clears throat> Yengeç, Başak ve terazi. Yine sizin gibi terazi. Bu tarz burçlara sahip olan insanlarla yaşanılan olaylar, yaşadığınız olaylar Şubat 2021'in gündeminde olacak açıkçası. Bunu öncelikle söyleyebilirim. Çevrenizde bu burçlardan insanlar varsa ki balık da olabilir. Ama yengeç özellikle. Bunlara lütfen sevgili teraziler öncelikle dikkat edin. Onun haricinde gündeminizde bir adaletsizlik durumu söz konusu. Nasıl? Belki bir şekilde hakkınızın yendiğini düşündüğünüz bir durum var. Belki hak ettiğinizi henüz almadığınızı düşündüğünüz bir durum var. Zaten sizin kartınız, hani karakterinizde yapılmış bir saldırı belki Zihninizde var şu anda. Hani karakterinize saldırıldı gibi hissettiniz. İşte bu tür konularla alakalı kendi kabuğunuza çekildiğiniz ve açıkçası hani biraz karanlıkta kaldığınız, yani nereden gideceğim bu çözüme, bu olayın çözümü nedir diye sanki böyle hani çok sosyal bir kelebek gibi değil de kendi içinizde, kendi kendinize bunları çözümlemeye çalışacaksınız gibi Şubat ayında. Birazcık böyle insanlarla aranıza mesafe koyabilirsiniz. Birazcık kendi kendinize kalmak isteyebilirsiniz. İşte o noktada da lütfen çok fazla karamsar olmamaya çalışın. Şimdi malum koronavirüs vesaire, hani hepimiz evlerdeyiz. Sosyallik alanlarımız zaten kısıtlandı vesaire. Hani bu tür şeylerden dolayı birazcık da aslında depresyona yatkınız. İşte bu ay kendi kabuğunuza çekilirken ve kendi yolunuzu kendiniz aydınlatırken aslında dış dünyaya da kendinizi o kadar kapatmamakta açıkçası fayda var. Sezgileriniz zaten inanılmaz kuvvetli olacak bu ay, Şubat ayında. Sezgilerinize güvenip önünüzü görebileceksiniz arkadaşlar. Buna emin olun. Söylenmemiş ne varsa ortaya çıkacak. Hakkınızı alamadığınız nasıl bir durum varsa kafanızda, hani belki bir iş yerinde bir durum söz konusu olabilir. Belki erkek arkadaşınızla ya da kız arkadaşınızla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Belki tamamen aile içinde bir problem yaşanmış olabilir. Hangi konuda hakkınızın yendiğini düşünüyorsanız merak etmeyin. Şubat ayında saklı sırlar arkadaşlar açığa çıkacak. Evet, esas gündemimiz buydu. Şimdi bakalım teraziler Şubat 2021'de detaylı olarak neler yaşayacak? Öneriler, tavsiyeler, uyarılar nelerdir? Evet, bir gerçeği görmede güçlük çekme. Bakın yine mahkeme geldi. Söylenmemiş bazı şeyler olduğundan dolayı bir konu hakkında ne düşüneceğinizi bilemediğinizi görüyorum açıkçası. Sizden saklanan şeyler olduğunu düşünüyorsunuz. Ama Şubat ayının ilk haftasında bu gündeme gelecek. Şöyle söyleyebilirim. İki senaryo var. Birincisi aşk hayatınızla alakalı şüphelendiğiniz bir takım şeyler var. Ve bu şüphelendiğiniz şeyler Şubat ayının yani ilk haftası açığa çıkacak ve siz gerçekleri ve önünüzü artık nihayet görebileceksiniz sevgili teraziler. Bu ne demek oluyor?
Belki zaten hani o dedim ya, sezgilerinize güveneceksiniz. Belki zaten daha öncesinde sezdiğiniz şeyler vardı. Sizden saklandığını düşündüğünüz şeyler vardı. Ama emin değildiniz. Hani bunlar benim kendi kafamın içinde yarattığım illüzyonlarım mı diye düşünüyordunuz belki. İşte o noktada bazı gerçekler açığa çıktığı zaman anlayacaksınız. <laughs> Kendi kafanızda yarattığınız şeyler mi yoksa değil mi? Şubat'ın ilk haftası açıkçası sizin için böyle bir hafta oluyor. Belki duyduğunuz şeyler hoşunuza gitmeyecek. İki senaryo var demiştim, çok pardon. Diğer bir senaryoysa bu belki aşk hayatınızla alakalı olmayabilir. Bu belki çok sevdiğiniz biriyle alakalı da olabilir. Yani hani bazılarımız için bu kardeştir, bazılarımız için anne babadır, bazılarımız için çok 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 yakın bir arkadaştır. Hani onlarla alakalı, yani sizi gerçekten hani kimin aslında kazığı etkileyecekse, hani kimin arkanızdan çevirdiği iş ya da sizden sakladığı bir şey sizi daha çok etkileyecekse aslında ondan bahsediyorum. Hani onunla alakalı bir durumdan bahsediyorum. Şubat'ın ikinci haftasına baktığım zaman birazcık böyle tükenmişlik sendromunda görüyorum sizi. Yani evet, gerçekleri öğrendiniz. Bilmeniz gereken bazı şeyler gün yüzüne çıktı. Ama hani bu size evet işte ben öğrendim yehu gibi bir <laughs> sevinç vermedi. Birazcık hani aslında keşke öğrenmeseydim noktasında bir etki bırakacak sizde. Ama hani şöyle de bir şey var. İyi de olsa kötü de olsa sonuç itibariyle en önemli şey gerçektir arkadaşlar. Yalan bir şeyin içinde yaşamak ya da yalan bir şey yaşamak çok da muhteşem bir şey olmasa gerek. O yüzden hani öğrendiğiniz şeyleri sindirene kadar birazcık evet canınız sıkılacak. Ama ondan sonrasında siz kendi yaşamınızı güzelleştirmek için belki o şeyi bırakacaksınız. Belki o insanı bırakacaksınız. Belki o arkadaşlığı bitireceksiniz. Belki evleri ayıracaksınız. Yani ev taşıması gibi bir durumda söz konusu olabilir. Belki eğer bu işle alakalı bir şeyse işinizi bırakacaksınız, iş değiştireceksiniz. Ama burada Şubat ayının ikinci haftasında ya gerçekten bir yerden bir yere gidiş var, ya birini bırakış var, ya da bir olaydan gidiş var arkadaşlar. Bir olayı geride bırakış var. Hani bir şeyleri böyle Şubat'ın ikinci haftasında gerçekten Şubat'ın ikinci haftasında bir yerden bir yere taşınmasanız dahi taşınmaya karar vermek gibi bir durum söz konusu olacak arkadaşlar. Yani Şubat'ın ilk iki haftası aslında evet teraziler için birazcık zorlayıcı geçiyor. Zorlayıcı geçiyor ama bence olması gerektiği gibi oluyor her şey. Çünkü dediğim gibi bir yalanın içinde yaşamak hani kimseye fayda getirecek bir şey değil. Bakalım üçüncü haftaya.
Kendiniz olduğunuz bir hafta arkadaşlar. Ve artık o tamamlanmaya gittiğiniz bir durum söz konusu. Evet. Şimdi şöyle söyleyebilirim. İlişkisi olan teraziler, o ilişkide karşı taraftan o haberi bekliyorduysanız eğer, hani evlilik haberi olabilir, evlilik teklifi olabilir, belki bir yere gidiş teklifi olabilir, belki sadece hani bir görüşme teklifi olabilir. Bilmiyorum, bu tarz böyle bir teklif bekliyorsanız ve hani uzun zamandır da gelmiyorduysa bu teklif, Şubat'ın 3. haftasında nihayet geliyor. İlişkisi olmayan teraziler için söylüyorum şu an bunu. Şubat'ın 3. haftası kimlerle tanıştığınıza lütfen çok dikkat edin. Çünkü ya sizin gibi hava burcu, hava grubu bir burca mensup ya da su grubu bir burca mensup bir insanla tanışıp sen daha önceleri nerelerdeydin gibi bir <laughs> sitem etme durumu söz konusu olabilir. Çünkü burada bir dünya kartı geldi. Bu bir tamamlanma durumudur. Bazı teraziler için de bu tanışılan insanın yabancı ülkelerden bir insan olduğunu ya da belki başka bir dine mensup olduğunu, belki başka bir kökene mensup olduğunu söyleyebilir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Yani ilişkisi olanlar için 3. hafta çok güzel bir gelişme var. Olmayanlar için yine 3. hafta biriyle tanışma durumu var. Ben daha size ne diyeyim? <laughs> 3. hafta neşeniz yerine geliyor. Evet diyorsunuz hani tamam artık şimdi bir şeyler güzel ilerliyor. Evet bakın 4. haftanın başında yine mutlu mesut koşuşturan insanlar. Bakın bu insan hava grubu olabilir. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu 3. hafta yaşayacağınız gelişme öyle bir gelişme ki aslında siz istekli olarak ve bilinçli olarak bir şeyleri yıkıp yeni bir şeylere adım atıyorsunuz. Yani bu ne demek olabilir? Yani hani şimdi nasıl anlatsam? Hani bir evlilik teklifi vesaire gibi bir şeyse evet bütün o hayatınızı aslında yıkıp yeni bir hayata doğru adım atıyorsunuz. Yıkılan kule kartı gibi değildir ölüm kartı. Ölüm kartı biraz daha böyle isteyerek yapılan değişimlerden, hani isteyerek kabuk değiştirmeden söz eder. Bu tanışacağınız insanla ya da hayatınızdaki insanla alakalı da şunu söyleyebilirim. Bu insan belki önceki hayatınızdan tanıdığınız biri olabilir arkadaşlar. O yüzden belki onu ilk gördüğünüz an, eğer hani hali hazırda şu an hayatınızda bir insan varsa onu ilk gördüğünüz an şunu deme ihtimaliniz dolmuş. Ben seni tanıyor gibiyim. Hani evet, onu tanıyor gibisiniz çünkü. Eğer hani henüz tanışmadıysanız Şubat'ın 3. haftasında benim gördüğüm kadarıyla tanışacaksınız. En geç 4. haftası ve gördüğünüz an diyeceksiniz ki ben seni bir yerden tanıyorum. Bu böyle bir insan arkadaşlar. Şubat'ın 3. ve 4. haftası sevgili teraziler aşkla geçiyor. Evet, ilk 2 hafta biraz sıkıntılar çektiniz, biraz uğraştınız, biraz insanların gerçek yüzlerini gördünüz. Ama 3. ve 4. haftası nihayet kendinize ayırdığınız o güzel zaman ve partnerinizle yaşadığınız o güzel, o sevgi dolu anlar açıkçası. Şimdi dönüşüm tarotundan bir kart alacağım. Bakalım Şubat ayı için terazilere mesajı neymiş? Adanmışlık. Teraziler, ne yaparsanız yapın bu ay. Yani bir iş mi yapıyorsunuz, bir proje mi yapıyorsunuz, bir şey mi söz konusu? Kendinize adayın. Kendinize adayın. Çünkü kendinize adadığınız takdirde Şubat ayında sizi çok büyük bir dönüşüm bekliyor. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi bir de melek destemden bir tane kart seçeceğim. Bakalım Şubat ayı için meleklerimizin bizlere, sevgili terazilere daha doğrusu tavsiyeleri nelerdir? Güvenilir rehberlik. Şimdi okuyorum ben size bunu. Bakınız. Bakın orada resim yapan bir insan var ve bir melek de ona destek oluyor. Ya bu çok zaten terazilik bir fotoğraf gibi. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve de güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol. Bu dönem Şubat ayında aslında birazcık evrenden gelen işaretlere dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü evren sizinle bazı yollar aracılığıyla konuşmak isteyebilir. Ve bu ay bol bol dua etmekte aslında fayda var. İhtiyacınız olduğu her an, ihtiyacınız olan her şey için meleklerin desteğini almaya açığım diye böyle hani ara ara kendinize telkinde bulunursanız hayatınıza nasıl mucizeler çektiğinizi zaten göreceksinizdir diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir sevgili teraziler. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı, zil tuşuna da basıvermeyi unutmayın. <laughs> Eğer bana ulaşmak isterseniz aşağıda Instagram adresim var. Lütfen ay burcunuzu ve yükselen burcunuzu da izleyin. Sizleri çok öpüyorum. Umarım harika bir Şubat ayı geçirirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.